Peki dudak kaldırma var bir de.
Evet.
Ne demek dudak kaldırma? Dudağımı kaldır.
E, son zamanlarda oldukça talep gelmesi üzerine bunu anlatmayı e, tercih ettim ben. E, belli bir zaman
Mesela benim dudağım kalkıktır çünkü ben dişlek kadınım. Yani çocuğum da dişlek benim gibi.
ama bazı e, özellikle otuz beş kırk yaşını geçince bazı bayanlarda üst dudak oldukça sarkıyor, düşüyor.
Düşüyor. Ha, yer çekimi orada mı, dudakta mı gidiyor aşağı?
Dolgu da e, aynen öyle.
Aa, günah. Günah, dudakta iniyor yer çekiminden. Evet, iniyor mu?
Ve e, indiği içinde dudağın pembe kısmını kapatıyor.
Bana mı? Bu mesafe mi uzuyor? İçine mi çekiliyor?
Aynen o şekilde. Biz e, deri kısmını hemen burnun altından e, açık burun ameliyatının izine yakın bir iz, birazcık daha uzun olma kaydıyla derinin fazlasını çıkararak aynı e, belirgin
Ben daha dişlektim ayol, daha yani kendi ana dişim daha dişlekti. Sonra biraz acık içeri aldılar onu. İyi, <laughs> şöyleydi. Vallahi sonra biraz içeri aldılar onu.
dudağın hatları oldukça iyi bir şekilde belirginleşiyor ve e, belki gerekirse çok hafif altları dolguyla desteklenebilir ki oldukça biçimli, hoş bir dudak elde edilmiş oluyor.
Ha, çünkü üstle altın dengesini sağlamak için değil mi?
Kesinlikle.
Altı biraz şişirmek. Bir de şey var ya, mesela çok incecik ip dudağına kadın gidiyor mesela bir şey enjekte ettiriyor. Şimdi o da bence yanlış. Çünkü niye? Bakın eğer dudağın varsa o enjekte işe yarıyor.
Kesinlikle.
Şimdi enjekteyi ettiriyorsun, dudağın olmadığı için içine gidiyor o. Şöyle bir, yani kötü oluyor, yanlış. Onun bir operasyon için burada devreye girerim hocam.
Kesinlikle.
Artık aranızda ben de piştim, öğrendim. Onun bir operasyon geçirmesi lazım.
Evet.
İncecik kadınlar gidip de ne bileyim silikon ya da e, bazı şeyler koydurduğu zaman olmaz, ters teper. Kötü bir şişkinlik olur orada.
İçeri doğru şişlik veriyor, yemek yerken bile zarar veriyor.
Yani eğer dudağın varsa onu e, faydasını görürsün. Doğru mudur hocam?
Kesinlikle içeri doğru şişlik hatta yemek yerken sorun da yaratabiliyor. Dudağı ısırtması ısırmaya kadar gidiyor.
Yaratır. Su akacak şuralarınızdan. Ayrıca o silikon milikon hissizlik yapıyor, sakın. Dudakta olmasın hocam, özür dilerim ama kızdınız mı böyle dedim diye.
Kesinlikle. Yok, gayet güzel açıklama.
Peki, teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Plastik ve estetik cerrah uzmanı doçent doktor İbrahim Aşkar hocama sağ olsun.